Olay, Manisa'nın Turgutlu ilçesine bağlı Urganlı mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, hareket halindeki traktörden ayrılan römork caddede yokuş aşağı ilerlemeye başladı. Bu sırada bir işyerinin önündeki kaldırımda oturan vatandaş üzerine doğru gelen römorku fark ederek hızla kaçtı. Römork, önce vatandaşın oturduğu beton saksıyı biçti, ardından da ağaca çarparak durdu. Kaza anı bir işyerinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi.